Sayın basın mensupları, Gökçeada Belediye Başkanımız Sayın Ünal Çetin hakkında Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan ve 3 Şubat 2023 tarihi itibariyle başkanımızın tutuklanmasıyla sonuçlanan hukuksuz soruşturma işlemi ile ilgili olarak görüşlerimizi sizlerle paylaşmak üzere huzurlarınızdayız. Bu vesileyle sizleri ve aracılığınızla Çanakkale'li hemşerilerimizi saygılarımızla selamlıyoruz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bugün burada hukuki bir değerlendirmede bulunamayacağım. Yaşanan süreci hukuki değil, tamamen siyasi bir karar olarak görüyor ve yorumluyorum. Çünkü 20 yıllık iktidarı süresince bağımsız yargı erkine mahsus enstrümanları şahsi siyasi amaçları doğrultusunda kullanmayı, yargı erki üzerinde baskı uygulamayı ve hukuk üzerinden siyaset yapmayı alışkanlık haline getiren AK Parti iktidarının milli egemenliği ve hukukun en temel ilkelerini yok sayan müstebit girişimlerinin en yeni bir uygulamasıyla karşı karşıyayız. Hukuk ile rakip siyasi hareket ve şahısları tasfiye etmeyi, korkutmayı veya sindirmeyi amaçlayan ve bu surette hukuk devletinin temellerine dinamit koymaktan çekinmeyen iktidarın despotluğunun en güncel örneklerinden biridir Ünal Çetin soruşturması. Çanakkale'de gün geçtikçe eriyen, halkın teveccühünü kaybeden, artık milletvekili çıkaramayacak hale gelen AK Parti iktidarı ve Çanakkale'deki aktörleri Gökçeada Belediye Başkanımız Sayın Ünal Çetin hakkında hukuk dışı bir soruşturma başlatmışlardır. Sayın Çetin'e doğrudan siyasi bir operasyon yapılmış. Tekrar ifade ediyorum. Sayın Çetin'e doğrudan siyasi bir operasyon yapılmış ve bu operasyon üzerinden partimiz ve Çanakkale'deki teşkilatımız yıpratılmak istenmiştir. Yapılan bu soruşturma göstermiştir ki Esasen Gökçeada Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülmesi gereken soruşturma yetkisiz olan Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığınca yasaya aykırı bir şekilde yürütülmüş ve bu suretle de yetkisiz savcılık ve hakimlik kararıyla arzu edilen sonuç temin edilmeye çalışılmıştır. Yani soruşturmayı yürüten savcılık ve hakim yetkisizdir. Sayın Belediye Başkanımız Ünal Çetin dedikoduya bağlı olarak tutuklanmıştır. Tekrar ifade ediyorum. Sayın Belediye Başkanımız Ünal Çetin dedikoduya bağlı olarak tutuklanmıştır. Soruşturma dosyasında hiçbir somut delil yoktur. Tekrar ifade ediyorum. Soruşturma dosyasında hiçbir somut delil yoktur. Üstelik tutuklamayı gerektirecek şartlar da gerçekleşmemiştir. Üstelik tutuklamayı gerektirecek şartlar da gerçekleşmemiştir. Sayın Başkanımızın kaçma şüphesi yoktur. Sayın Başkanımızın kaçma şüphesi yoktur. Ve ortada bir delil olmadığından delillere karartma ihtimali de yoktur. Gökçeada halkının oylarıyla seçilmiş ve davet edildiği takdirde savcılığa gecikmeksizin gidebilecek olan belediye başkanımız 31 Mart 2023 günü sabah saat 6.45'te evine baskın yapılarak gözaltına alınmıştır. Ellerinde herhangi bir delil olmadığı için boştan yere 4 gün gözaltında tutulmuş, bu süreçte dosya sözde delillerle doldurulmaya çalışılmış ve başkanımız gözaltı süresinin son saatlerine kadar, son saatlerinde ancak sorguya alınmıştır. Sayın Belediye Başkanımızın gözaltına alınmasına müteakiben eş zamanlı olarak, dikkat edin lütfen, Sayın Belediye Başkanımızın gözaltına alınmasını mütakiben eş zamanlı olarak ve organize bir şekilde iktidara yakın medya kuruluşları ve de sosyal medya aparatları ile yürütülen kamuoyu nezdinde belediye başkanımızı mahkum etmeye yönelik psikolojik harekat Sadece anayasamızı ihlal etmekle kalmamakta, aynı zamanda Türk milletinin iradesiyle göreve gelen seçilmiş bir siyasetçiyi ilgili dosya henüz kovuşturma aşamasına dahi intikal etmemişken kamu vicdanında mahkum etmek amacına hizmet etmektedir. Sadece bu durum bile Sayın Çetin ile ilgili yürütülen soruşturmanın hukuki değil, siyasi bir soruşturma olduğunu göstermektedir. Gökçeadalı ve Çanakkale'li vatandaşlarımız bilsinler ki, medyada dile getirilen iftira içerikli yayınların hiçbiri ama hiçbiri dosya kapsamında mevcut değildir. Tekrar ifade ediyorum. Gökçeadalı ve Çanakkale'li vatandaşlarımız bilsinler ki medyada dile getirilen iftira nitelikli, iftira içerikli yayınların hiçbiri ama hiçbiri dosya kapsamında mevcut değildir. Görüyorsunuz ki tamamen yetkisiz bir savcılık eliyle usul ve hukuk kurallarına tamamen zıt olarak yargı erki ve medya organları araç olarak kullanılmak suretiyle planlanmış bir karalama operasyonuyla karşı karşıyayız. Sayın basın mensupları, biz bu yöntemleri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bir yerlerden hatırlıyoruz. Belediye başkanımızın olayında olduğu gibi önce isimsiz ve imzasız ihbarlarla bir suç uydurup kişiyi gözaltına alıp daha sonra delil uydurmaya çalışmak ve aynı zamanda medya eliyle karalama kampanyası başlatmak yıllardır alışa geldiğimiz bir FETÖ yöntemidir. Yaşanan hadise FETÖ taktiklerini kullanarak siyasi rakibini bertaraf etmeye çalışmaktan ibarettir. Seçimlerin yapılmasına az bir süre kala belediye başkanımızın tutuklanmasına kadar giden bu sürecin zamanlaması da son derece manidardır. Bütün bu olanlar dikkate alındığında iktidar partisinin her türlü otoriter imkan ve vesait ile siyasi rakiplerini baskı altına almak, siyaseten bertaraf etmek ve özellikle Çanakkale'de siyasalın sınırlarını kendi lehine şekillendirmek saikiyle hareket ettiği aşikar hale gelmiştir. Burada sormak istiyoruz. Gizlilik kararı olmadığı halde Belediye başkanımızın avukatlarından bile evrak saklanmasının amacı nedir? Yaşanan süreç bize işaret etmektedir ki iktidar yandaş medyayı kullanarak soruşturma ve kovuşturma süreçlerinin sıhhatini olumsuz etkileyecek algı yönetimi faaliyetlerini icra etmiş, doğru olmayan bilgi ile kara propagandayı harmanlayarak maddi gerçeğe ulaşmayı değil, siyasi çıkarına hizmet etmeyi yegane istikamet olarak belirlemiştir. Tekrar ifade ediyoruz ki, yargılamaya ilişkin süreçleri iftira nitelikli argümanlar koyarak kendilerine yakın medya kuruluşlarına sızdırmayı ve bu vesileyle toplumsal psikolojiyi gerçeğe aykırı bir şekilde yönlendirmeyi içeren bu yöntem ve bu alışkanlıklar silsilesi akıllara FETÖ'cülerin yöntemlerini getirmektedir. Gökçeadalıların iradesini mahkum eden bu soruşturma Çanakkale'de ilk değildir. Millet İttifakı belediyelerine karşı yakın tarihte başkaca benzer uygulamalar da yapılmıştır. Biz İYİ Partililer olarak tıpkı Gökçeadalılar ve bütün Çanakkale'liler gibi seçilmiş belediye başkanımız Sayın Ünal Çetin'in yanındayız. Kendisinin masum olduğundan şüphemiz yoktur. Bilinmelidir ki Gökçeadalıların siyasi iradesine sonuna kadar sahip çıkacağız. Sayın basın mensupları, Belediye Başkanımız Sayın Ünal Çetin'in gözaltına alınması ve tutuklanması ile yaratılmak istenen atmosfer, muhataplarına sınırları iktidar partisi tarafından çizilen bir siyaset yapma tarzının cebredildiği, korku ve baskı üreten otoriter araçlar ile şekillendirilen distopik bir atmosferdir. Ne var ki İYİ Parti kurulduğu günden bu yana Türk siyasetinde ahlak, doğruluk ve cesaret timsali olarak pek çok yıkıcı faaliyetin muhatabı olmuş, buna benzer her türlü gayri hukuki ve gayri ahlaki girişimden güçlenerek çıkmasını bilmiştir.
İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in öncülüğünde Türk siyasi tarihinin en muazzam politik mücadelesini bir iktidar yürüyüşüne dönüştürmeyi başarmış bir siyasi partidir. Bu vesileyle bir kez daha belirtmek gerekir ki iktidar partisinin gayri hukuki yöntemler ile İYİ Parti'yi tahakküm altına alma girişimleri beyhude bir çabadan ibarettir. İYİ Parti bedeli ne olursa olsun istibdada ve zulme karşı mücadelesini sürdürecek, Türk milletini hak etmiş olduğu hür ve adil günlere taşıma ve gayesiyle bir an bile usanmadan mücadele etmeye devam edecektir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder, aracılığınızla Çanakkale'li ve Gökçeadalı vatandaşlarımızı saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyor, selamlar.